Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün birlikte köklü sayılarda sıralama nasıl yapılır kısa ve özet şekilde öğreneceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, konu isteklerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca, ayrıca videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, kuralımız çok basit sevgili gençler. Köklü sayılarda sıralama yaparken bilmen gereken temel bir kural var. Öncelikle kök yedi ve kök üç gibi iki sayı verdiğimde pratik olarak temel bir soru soruyorum. Hangisi daha büyüktür dersem ne dersiniz? Kök yedi ve kök üç tamamen kök içlerinde olduklarından hemen yedi üçten büyüktür dersiniz. Fakat bazen sorularda size tamamını içeride vermez. Mesela iki kök üç mü büyük ya da beş kök iki mi büyük gibi sorular sorarlar. Bu gibi durumlarda ise tek bir kural var. Herkes kök içine. Herkesi kök içine aldığınızda sorunuzu çözmüş olacaksınız. Bundan dolayı bunun nasıl içeri alındığını öncelikle bir öğrenelim. Sayıları kök içine nasıl aldığımızı başka bir videoda detaylı olarak da anlatacağım ama şimdi pratik olarak anlatayım hemen. Bakın, kök içine alırken mesela iki kök üç düşünelim. Burada iki dışarıya bir sayının karesi olduğu için dışarı çıkmıştır. Onun için biz de ikiyi içeri alırken karesini alarak içeri alıyoruz. Yani ikinin karesi çarpı üç yapıyoruz. Buradan da ikinin karesini alırsanız ikinin karesi dört yapar. dört ile üçü de çarparsak on iki yapacaktır. Pardon, on iki yapacak. Yani aradığımız sayı kök on ikidir. Tamam. Şöyle yapalım. İki, iki tane de size sorayım. İçeriye nasıl alıyor? Onun pratiğini iyice öğrenin. Sonra asıl konumuz olan sıralamaya geçeceğiz. Mesela üç kök ikiyi içeri alın. Bir de beş kök e, kaç olsun? üçü içeri alın bakalım. beş saniye bekleyip durdurup çözün bakalım. Evet, cevapları bulduğunuzu kabul ediyorum. Hatta cevaplarınızı yoruma da yazabilirsiniz sevgili gençler. Kimler doğru yapmış onu da görmüş oluruz. üçü içeri alırsam üçün karesi olan dokuz olarak girer. dokuz kere iki de on sekizdir. Yani aradığımız cevap kök on sekiz. beş içeriye yirmi beş olarak girer. beşin karesi olduğu için yirmi beş çarpı üç olur. O da kök yetmiş beş olacaktır. Bu şekilde bulduysanız tebrikler. Hemen geçiyorum. Şimdi ne yapacağız? Sıralama konumuza geri dönüyoruz. Sıralama mevzusu, bunu bildikten sonra çok basit sevgili gençler. Hiç zorlanmayacaksınız. Mesela yazayım. Az öncekini soralım. üç kök iki mi büyük? beş kök üç mü büyük? Ne yapacaktık? İçeri alacaktık. üçü içeri alıyorum. Nasıl girer? dokuz. dokuz kere iki on sekiz. beş içeriye yirmi beş olarak girer. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş olacak. Buradan da hemen görebiliyorsunuz yetmiş beş on sekizden büyüktür. Yani beş kök üç de üç kök ikiden büyüktür diyebilirsiniz. Sonra da en son kök kırk beş yani üç kök beş diyoruz.
Ta- tamam, bunu ben yaptım, anladınız. Şimdi size bir soru soracağım sevgili gençler. Bakalım sıralama yapabilecek misiniz? Sorunuz geliyor. Bu sizin sorunuz. Durdurup çözeceğiniz soru. beş kök yedi. Çok büyük sormayalım ya. beş kök yedi çok büyük olur. Uğraştırmayayım sizi. Mantığını anlayın yeter. dört kök üç. beş kök altı. Bir de ne olsun? Sallıyorum. yedi kök iki. Bunları sıralamanızı istiyorum. Yine beş saniye bekleyeceğim. Durdur ve çöz bakalım. Evet, siz durdurmuşsunuzdur zaten. Cevabı da bulmuşsunuzdur. dört içeriye on altı girer. üç ile çarparım kırk sekiz. Bunu az önce de sormuştum. Önemli değil. beş içeriye yirmi beş olarak girer. altı ile çarparım yüz elli. yedi kırk dokuz diye girer. kırk dokuzun iki katı doksan sekizdir. Sıralama yapacak olursak yine orijinal halleriyle sıralıyorduk. En büyüğü yüz elli. iki sonra da kırk sekiz. Orijinalleriyle sıralıyorduk. Kim en büyük? yüz elli yani beş kök altı büyüktür. Sonra doksan sekiz yedi kök iki büyüktür. Sonra da dört kök üç büyüktür diyoruz. Bu şekilde yaptıysanız tebrikler. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekrandaki soruyu çözüp cevabı yoruma yazıyorsunuz. A mı büyük, B mi büyük? Bunu yazmanızı istiyorum sevgili gençler. Ekrandaki logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Ve konu isteklerinizi yorum kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki derste görüşürüz. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Size pratik basit bir soru soracağım. Ekrana yazdığım sorunun cevabını yoruma yazmanızı istiyorum. Bir dahaki Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekrandaki soruyu çözüp cevabı yoruma yazıyorsunuz. A mı büyük, B mi büyük? Bunu yazmanızı istiyorum sevgili gençler. Ekrandaki logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Ve konu isteklerinizi yorum kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki derste görüşürüz.